Hayat bir yol gibidir. Bazen istediğin yolda devam etme şansını bulursun. Bazen de istemediğin bir yolda devam etmek mecburiyetindesindir. İşte bazı insanlar bu durumdan hiç rahatsızlık duymazken bazıları da içinde bulunduğu yoldan, hayattan, koşullardan ve insanlardan hiç memnun değildir. Ve bu memnuniyetsizlik hali öyle bir hal alır ki sanki bir bardağın içinde asit tutuyormuşsun gibi olur. O asit o bardağa günden güne zarar verir, işten çürütmeye başlar. Ben bir psikolog olarak çok fazla insanla karşılaşıyorum. Çok fazla insanın iş dünyasına şahit oluyorum ve şunu fark ediyorum. Çok az insan gerçekten o gittiği yoldan memnun. Birçok insan hayatından ve yolundan memnun değil. Bu videoda bu konudan bahsetmek istiyorum sana. İnsanların çok büyük bir kısmı çalıştığı işten hiç memnun değiller ve içlerinde hep şöyle bir durum var. Ben daha iyisini hak ediyorum ama burada çalışmak zorundayım. Bu hissiyata rağmen şöyle bir durum yok. Ben bu işten nasıl çıkarım? Ben bu konuda kendimi nasıl geliştirebilirim? Risk alma konusunda bir adım yok. Harekete geçme noktasında bir adım yok. Ve hep şu modda yaşamak zorunda böyle bir insan. Ya ben bu hallere düşecek insan değildim. Ben bu durumu yaşayacak kalitede bir insan değilim. Daha iyisine layığım. Böyle olunca ne oluyor biliyor musun? O işte kaldığın her dakika, her saniye sana zulüm gibi gelmeye başlıyor. Şimdi ben hep şöyle düşünüyorum. Eğer ki elinde seçenek yoksa bir kabulleneceksin. Ben bu işteyim, şu an daha iyi bir seçeneğim yok. Bir yandan buna rağmen hala kötü hissediyorsan hayatının, iş hayatının çok çok büyük bir kısmını en azından yirmi dört saatini almıyor bir günün. Kalan zamanda kendine bir arka bahçe oluşturabilmek o kadar önemli ki. Şu hayatta bu hayatından memnun olanlar ve memnun olmayanlara baktığım zaman mesela memnun olmayanların maddi durumu çok daha iyi olabiliyor. Çok daha iyi işlerde çalışabiliyor. Ama öbürü çok daha belki vasat bir işte çalışıyor. Çok daha az bir para kazanıyor ama hayatından memnun. Bu ayrımı yaptığımız zaman bakıyorum ki o hayatından memnun olan insan ya bir risk alıyor, İşten memnun değil mi? Başka bir işe geçmek konusunda harekete geçiyor. Risk almıyorsa da diyorsa ben bu koşulda, bu ekonomik durumda iş bulamayacağım. O zaman başka bir şey yaparım. Ne yaparım? Mesela master yaparım. Ne yaparım? Kendimi şu konuda geliştiririm. Kodlama öğrenirim, e, dil öğrenirim gibi kendine harici bir alan açıyor. Ne yapıyor aslında? Fark burada. Memnun olmaya ya da memnun olmamaya sebep olan şey, birisi mücadeleye devam ediyor, öbürü oturup sızlanıyor. Ama risk de almıyor, harekete de geçmiyor. Birçok insan hayatından memnun olabilmek için büyük değişiklikler, mucizeler bekliyor hayattan. Ama işler her zaman böyle beklendiği gibi gitmiyor. Şöyle bir örnek vermek istiyorum sana. Hayattan yüz lira istiyorsun. Ama hayat diyor ki ben sana diyor şu aşamada diyor yüz lira vermem. Elimde yok. Sana sadece on lira verebilirim. Ve sen diyorsun ki ben istemem, yüz lira istedim ben senden, on lira neymiş diye hayata küsüyorsun. Ve o on lirayı da almıyorsun, kendini kapatıyorsun.
Bakmışsın böyle olunca ne oluyor? Hayattan kopuyorsun. Ama bir diğer insan var. Hayat ona yüz lira istediği zaman on lira veriyorsa diyor ki tamam, elinde bu varsa ben bunu alırım. Hem o on lirayı almış oluyor. Yani o hayatın ona sunduğu küçük şeyi de kabul ediyor ve diyor ki sonrasında belki hayat bana başka mucizeler, başka güzellikler de çıkartır. Şimdi bunun hayattaki karşılığı ne biliyor musun? Kişi diyelim ki hayatta çok güzel bir iş bekliyor. Olmayınca hiçbir işe girmiyor. Ama öbürü diyor ki şu an bu işi buldum. Belki de elimdeki iş sadece bu. Bunu değerlendireyim. Oraya giriyor. Oradan başka birisiyle tanışıyor. Yeni bir network kuruyor. Oradan o bağ bu bağ derken bir bakmışsın ki çok güzel yerlere geliyor. Öbürü dört sene iş arıyor ve hiçbir yerde istediği gibi bir iş olmadığı için ne hiç para kazanabiliyor ne de olduğu yerden bir adım ileri gidebiliyor. Hayat sana on lira veriyorsa en azından şimdilik kabul et bu on lirayı. Hayatından memnun olmayan insanlarla sık karşılaştığım bir diğer şey de toksik, yani zehirli ilişkiler içinde olması. Ne demek bu? Bakıyorsun mesela hepimizin bir sosyal çevresi var, aile yapısı var, arkadaşlarımız var, sevgilimiz ya da eşimiz var. Böyle bir durumda eğer ki o yakın olduğumuz insanlar bizi tüketen, bize zarar veren, bizi kullanan, bizi manipüle eden insanlarsa eninde sonunda biz yıpranmaya başlıyoruz ve tükenmeye başlıyoruz. Böyle bir şeyde düşünsene, en yakın olduğun insan durmadan sana zulmediyor. Hayatından memnun olman çok mümkün değil. Ama birçok insan şöyle bir moda geçiyor böyle bir durumda. Ya etrafımdaki insanı değiştirmeye çalışıyorum. Ama bu sefer hem değiştiremediğim için kendimi çok yıpratıyorum, üzüyorum. Hem de karşı taraf yaptığı kötü şeyleri yine devam ettiriyor. Burada işte o ya tahammül ya sefer noktasına gelmemiz gerekiyor. Nedir? Ya ben karşıdaki insanı olduğu gibi kabulleneceğim. Ki şöyle düşünelim, bu insan zehirli ve zarar veren bir insansa bu da çok zor. İnsanın böyle bir insana kendini koruması da çok zor. Ya da ne yapacağım? Hayatımı ondan duygusal anlamda koruyarak geçireceğim. Şimdi insan anne babasından kurtulamaz ama bir sevgilisinden, eşinden kendini koruyabilir. Ya da bir arkadaşı onu tüketiyorsa ona mesafe koyabilir, belki yollarını bile ayırabilir. İşte burada eğer sen de hayatından memnun olmayanlar grubundaysan bir buna bak bakalım, zehirli ilişkilerin var mı etrafta? Bunu çözmediğin müddetçe o zehir seni etkilemeye devam edecek. Bazen de kişi geçmişten getirdiği olumsuzlukları hayatından atamaz. Ne demek bu? Geçmişteki minik travmalar, büyük travmalar, yaşadığı olumsuzluklar, onları o kadar yoğun yaşamıştır ki günümüzde şu anki geçmişteki olumsuzluklardan hiçbir eser kalmamış bile olsa kişi onların psikolojik etkisini yaşamaya devam eder. Böyle bir durumda şöyle bir düşün bakalım, senin hayatında memnun olmama, memnuniyetsizlik sebeplerin arasında geçmişten getirdiğin şeyler var mı? Her şey dört dörtlük baktığın zaman işin güzel, ailen güzel, evliliğin güzel, her şey güzel olmasına rağmen bir memnuniyetsizlik hali varsa eğer bu geçmişten getirdiğin olumsuz düşünce kalıplarıyla alakalı olabilir. Hepimizin hayatında vermesi gereken zor kararları olmuştur. Bazen bu bir iş değişikliği olabilir, bazen bir ayrılık olabilir, Bazen bir şehir değişikliği bile olabilir. Ama biz vermemiz gereken zor kararları vermediğimiz zaman o içeride bir yerde düşün ki su toplamış gibi, ur gibi bekliyor. Ve sen o zor kararı vermedin ya, vermediğin zaman görmezden gelmeye çalıştın ya, o seni etkilemiyor gibi bir durum yok. O içeriden seni ciddi anlamda etkilemeye devam ediyor. Eğer ki vermekten korktuğumuz zor kararlar varsa bu mevzuya bir neşter atman gerekiyor. Oradaki iltihabı boşaltman lazım. Eninde sonunda bu kararı vermek zorunda olacaksın. Neden son noktaya kadar kendini sıkıştırasın ki? Şimdi ver, bunun yükünden kurtul, öbür türlü sırtında çuvalla geziyorsun. O zor kararları halletmen lazım. Beynimizin bir özelliği var. Yarım kalmış her şey zihnimizi o kadar meşgul ediyor ki hep zihin onun o yarım kalan kısmını tamamlamaya çalışıyor. Bu duygusal mevzularda da böyle, hayatta isteyip de yapamadığımız şeylerde de böyle. Diyelim ki içimizde kalan bir öfke var. İçimizde kalan ifade edilmemiş bir duygu var. O zihnimizde kapanmayan bir dosya gibi hep zihnimizi meşgul ediyor. Ne yapacağız peki? Kendi yarım kalmışlıklarımızı keşfetmemiz lazım. Bu ifade edilmemiş bir duygudan tut, gidilmemiş bir seyahate kadar. Alınmamış belki e, hayali olan bir şeye kadar her şey yarım kalmışsa senin zihnini etkilemeye devam edecek. Böyle bir durumda yarım kalmışlıklarını tamamlaman lazım. Tek tek o açık kalan dosyaları kapatacaksın ki önüne bakabilesin. Hep bir virüs vardır ya zihnimizde, el ne der korkusu, el ne der virüsü. Bazen kendi isteklerimizi o kadar derinlere atarız ki aman Ahmet böyle diyecek, aman Ayşe böyle diyecek diye diğer insanları memnun etmekten ya da onları üzmekten korktuğumuz için kendimiz için gereken şeyleri, adımları atmaktan çok korkarız. İşte böyle bir durumda korkularımızın esiri oluruz. Ailemi üzeceğim, Ahmet'i üzeceğim, Mehmet'i üzeceğim diye büzüşüp kalırız hayatta. Hiçbir zaman şöyle kollarımızı açıp rahatça hayatı keşfetmeye, ilerlemeye yönelik bir cesaret gösteremeyiz. Böyle insanlar da hayatından çok memnun olamıyorlar. Çünkü şöyle bir durum var. İçinde bir güç olduğunun farkında, düşünsene ama onu hiç kullanamıyorsun. Bu insana ağır gelir. Kullanamadığın güç sana yük olmaya başlar. İşte eğer ki sen de hayatından memnun değilsen ve böyle bir sıkıntı yaşıyorsan adım adım da olsa, çünkü bunu birden değiştirmek çok kolay değil, adım adım da olsa devam etmen lazım. Birazcık hayattaki sınırlarını zorlaman, o konfor alanından çıkman lazım sevgili dostum. Bir de şikayet döngüsü dediğimiz bir şey var. Eğer ki sen o memnuniyetsizliğini durmadan dile getirir ve hiçbir şey yapmazsan o bir asidi artırma noktasında olur ve seni her zaman bunaltır. Ben şöyle düşünüyorum, hep daha önce beni izleyenler bilecektir. Benim bir hayat prensibim var. Ya tahammüldür ya sefer diye. Nedir? Eğer bir mevzuyu değiştiremediğimi düşünüyorsam ya tahammül ederim Derim ki ben bunu böyle kabul ediyorum ve ben burada kalacağım. Ya da sefere çıkarım, yani harekete geçerim onu değiştirmek için ya da o ortamdan kendimi uzaklaştırmak için. Sana da bunu tavsiye ederim. Çünkü hayatından memnun olmadığın zaman gerçekten yaşadığını hissetmiyorsun. Gerçekten varoluşunun keyfini çıkartamıyorsun. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Eğer ki bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.